Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yaban ördeklerimize bakacağız. Şu şekilde bir tane erkek ördeğimiz burada. Daha sonra şimdi şöyle yuvalarına gidelim. Daha sonra da ördeklerin yanına gidelim. Hunter, sus oğlum. Sus. Şöyle bir dakika. Oo. Böyle bir sistem yaptım buraya da. Bunlar yaban ördeği yumurtası. Bunlar bir dişinin, bunlar da diğer dişinin. Ortada. İki tane dişi buraya yumurtluyor. Bir dişi de farklı bir yere yumurtluyor. Onu da gösterelim hemen. O da şu an yumurtlamakta. Yumurtlarken biraz çekelim. Kuluçkaya da yatmış olabilir. Yumurtaları birikmişti. Bakın. Yaban ördeği dediğim böyle olur işte. Saklı gizli yuvalara saman toplar, yumurtlar. Pablo, sessiz ol. Ördeklerin bir kısmı da burada. Arkadaşlar, bende şu an üç dişi iki erkek var. Bakın. Bir dişi orada yuvada yatıyor. Bir erkek bahçede. Bir dişi bir erkek de yine burada geziyorlar. Diğer dişi nerede? Onu da buluruz birazdan. Pablo! Yaygaracı Pablo. Bir dişi nerede ya? Şşş, sessiz ol. Sessiz ol sabah sabah. Sessiz ol demiyorum ben sana. Ha? Sessiz ol demiyorum. Hunter, ne oluyor size sabah sabah? Hayırdır? Şöyle bakın, bir erkek burada. Bu geç yetişti. Bu ördekleri çiftleşmiyor. Gidiyor kazla çiftleşiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Sessiz olalım şimdi. Ördek havuza girdi. Onu görüntüleyelim yakından. Oh. Pablo, sessiz ol. Şşt, Pablo, sus dedim. Diğer dişi nerede acaba? O görünüyor zaten. Hunter.
Hunter! Şöyle son bir kez yumurtlayan ördeğe bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.